Herkese merhabalar. Bugün sizlere üç çarpı üç Rubik Küp nasıl çözülür onu göstereceğim. İlk önce bozalım. Yeterince bozuldu. Şimdi ilk önce üç çarpı üç Rubik Küp'te bir tane renk belirlemeniz gerekiyor. Ben genelde kırmızı yapıyorum. Şimdi o renkte o renkte artı oluşturacağız. Artı oluşturmak basit zaten. Böyle. Evet, artı oluşturduk gördüğünüz gibi. Sonra şu renkleri, bu renkleri buradakinde aynı renk yapmamız lazım. Bu, bu oluşmuş mesela bunun gibi. Mesela bak, bakın burada iki tane, hem burası hem burası olmuş. Bununla bunun yerin bununla bunu yerini değiştirmemiz lazım. Şöyle yapacağız. Alta indireceğiz. Çevireceğiz. Ters çevireceğiz. Burayı yeniden çevireceğiz. Burayı çevirdik mi gördüğünüz gibi aynı, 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 aynı. Sonra buraları dolduracağız. Tabi burayı da aynı renkte yapmamız lazım. Mesela burası kırmızı, mavi, sarı. Bakın kırmızı, mavi, sarı. Onun buraya gelmesi lazım. Şöyle yapacağız. Bu, bu taktiği unutmamanız lazım. Aşağı, sola, yukarı, sağa. Aşağı, sola, yukarı, sağa. Sürekli bunu yapınca eninde sonunda o oraya gelecek. Gördüğünüz gibi geldi. Sonra bunun rengi kırmızı, mavi, beyaz. Bakın kırmızı, mavi, beyaz. Bunun buraya gelmesi lazım. Yine aynı şekilde gidiyoruz. Bakın buraya geldi, buraya geldi. Evet. Şimdi burası da burası kaldı. Bakın burası kırmızı, beyaz, yeşil. Kırmızı, beyaz, yeşil. Buraya gelmesi lazım. Yine aynı şekilde yapacağız.
Tek bir tane kırmızı kaldı zaten, onu ilk önce kırmızılar oldu. Bakın buralar aynı. Bununla buralar aynı. Buralar aynı. Buralar aynı. Şimdi ikinci katı aynı yapmamız lazım buralara. Onu nasıl yapacağız? Şimdi böyle, mesela böyle. Mesela böyle. Şu, şurada üçlü oluşturacağız böyle. Oluşturduk üçlü. Sonra üstü beyaz. Beyaz solda. Soldaysa sağa alacağız. Solu çıkartacağız. Sola alacağız. Solu aşağı indireceğiz. Sonra küpü yan çevirip burayı üstü sola alacağız. Sağa yukarı çıkartacağız. Üstü sağa alacağız. Aşağı indireceğiz. Burası bozulmamış oluyor. Bu da buraya gelmiş oluyor. Evet, yine aynısına bakın. Sarıda yapalım. Üstü yeşil. Yeşil sağda. O zaman sola. Sola alacağız. Sağ, sağa çıkartacağız. Sağa alacağız. Aşağı indireceğiz. Çevireceğiz. Sağa alacağız. Solu çıkartacağız. Sola alacağız. Aşağı indireceğiz. Ee, sonra bakın yeşil. Üçlü. Üstü beyaz. Beyaz sağda. Beyaz sağda. O zaman sola alacağız. Sağa çıkartacağız. Sağa alacağız. Aşağı indireceğiz. Çevireceğiz. Bunun yerine oturması için sağa alacağız. Solu çıkartacağız. Sola alacağız. Aşağı indireceğiz. Bakalım hepsi olmuş mu? Evet, bakın hepsi ikinci katta oluştu. Şimdi burada üstte heh, üstte turuncu turunculardan altı oluşması lazım. Böyle yapacağız. Burası önemli. Not alabilirsiniz. Ee, burayı çevireceğiz. Çıkartacağız. Sağa çıkartacağız. Burayı çevireceğiz. Sağa aşağı indireceğiz. Burayı böyle çevireceğiz. Sonra yeniden aynı şekilde yapacağız. Bakın artı oluştu. Buna bakmayın. Bu artı oluştu. Sonra bakın. Mesela böyle oldu diyelim. Böyle çevireceğiz. Bakın. Böyle böyle iki tane yan yana olacak. Yan yana olanlardan birini sağda bulunduracağız. Sonra hepsine hepsini böyle üçlü oluşturmamız lazım. Şöyle yapacağız. Sağa yukarı çıkartacağız. Sola alacağız. Aşağı indireceğiz. Sola alacağız. Sağa yukarı çıkartacağız. Sola alacağız. Sola alacağız. Aşağı indireceğiz. Sola alacağız. Bakın üçlü. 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 Şimdi Bakın. Burası beyaz, mavi, turuncu. Beyaz, mavi, turuncu. Diğerleri oturmamış. Diğerlerini oturtmak için şu taktiği uygulayacağız. Oturan kısmı solda bulunduracağız. Sağa çıkartacağız. Sağa alacağız. Solu çıkartacağız. Sola alacağız. Sağ aşağı. Sağa. Sol aşağı. Sola. Bakın. Burası zaten oturmuştu. Burası zaten oturmuş. Burası da oturmuş. Burası da oturmuş. Şimdi geriye kalan çok basit. En baştaki taktik. Sağ aşağı, sola, yukarı, sağ, sağ aşağı, sola, yukarı, sağa. Burası oturdu. Böyle çevireceğiz. Aşağı, sola, yukarı, sağ, aşağı, sola, yukarı, sağ, aşağı, sola, yukarı, sağ, aşağı, sola, yukarı, sağa. Gördüğünüz gibi bitirdik. Eliniz alıştıktan sonra bunu iki dakika içerisinde bile yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.